Ne oldu? Bilmiyorum. Sakin ol. Geç şöyle. Bakarak ol sağa sola. Claudius beni görmek ister. Atımı getir.
Zehir, Alpların gücünü yok etti koca bey. İmparatorun ordusu da saldırdı saldıracak.
Türk'ün kaderi savaşla çizilir Hasan Bey.
Savaştan korkum yok koca bey. Ama kaybetmek de istemem. Osman Bey işittin.
Göynük'te olan alplarımın sıhhati yerindedir. Yiğit'e söyleyesin. Mudurnu savunmasında sana yardım etsin.
Eyvallah koca bey. Obamdan Alplar gelene dek tedbirli olmakta yarar var.
Doğru düşünmüşsün Hasan Bey. Kolay gelsin. Eyvallah.
Eyvallah koca bey.
Beni soran olursa Alplara bakıp geleceğim söylersin. Hadi.
Yiğit Bey, nereye gidersin ha? Atımı getirin. Haydi.
Hasan Bey.
Cerkutay Bey, acını bilirim. Ama sana söyleyecek sözüm yok.
Sen ar etmeyi de bilmezsin ha Hasan.
Alplar, durun!
Hatunum şehit düştü. Senin yüzünden onca haneye ateş düştü.
Cerkutay Bey, zehri işittin. Kardeşler her şey hesap etmiş.
Sen ne edecektin?
Sen ne edecektin? Ama bak, hala buradasın. Hala soluk alırsın.
Yeter! Yeter! Ne istersin ha? Canımı mı istersin? Al.
Ne yaparsınız? Durun hala! Nedir bu haliniz ha? O halinin önüne yakışır mı size? Şimdi Osman Bey işitecek.
Bu iş burada bitmedi. Hesap vereceksin.